Emekli sandığında da mı tanıdığın var? Sen neymişsin meğer?
Ne sandın? Babamın arkadaşları var orada.
Bahri Hoca arıyor. Efendim hocam?
Ee, Deniz neredesin? Benim hemen seninle konuşmam lazım.
Okuldayım hocam. Evet. Tamam, bekliyorum.
İyi. Bekleyeceğiz o zaman. Ee, ne oldu? Ne diyor Bahri Hocam?
Bilmem, konuşmak istediğini söyledi. Okulda bekle dedi.
Tamam. Şimdi sen bana annenin adını soyadını ver. Ben de emekli sandığına gideyim. Böylece şu senin sicil işini hallederiz.
Gerçekten mi?
Necati abi geç kalmayın dedi ya.
Mert, süpersin, harikasın.
Ne demek Deniz Hanım? Bu bizim görevimiz. Siz yeter ki mutlu olun. O gamzeleri saklamayın. Bahri Hoca geliyor. Merhaba Bahri Hoca.
Merhaba çocuklar.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neyse ben gideyim. Görüşürüz.
Güle güle.
Hocam, benimle ne konuşmak istiyordunuz?
Gel biraz yürüyelim. Deniz'ciğim sana bir şey söylemek istiyorum. Bizim evdeyken, yani benim yanımdayken kendini evindeymiş gibi hissetmeni istiyorum.
Sağ olun. Ama ben...
Ne oldu? Bir problem mi?
Yok, bir sıkıntım yok da...
E?
Ben size yük olmak istemiyorum.
Deniz, ben bunu duymamış olayım.
Hocam, ben gerçekten yurda çıksam.
Konu kapanmıştır Deniz. Ben bunu duymamış olayım dedim.
Lütfen.
Deniz.
Annemle ilgili birkaç şey sormak istiyorum.
Hı?
Ben annemi ne zaman arasam telefonu hemen hızlıca kapatıyor.
Denizciğim, e, inan ben de senden fazla bir şey bilmiyorum. Annen Köln yakınlarında bir hastanede teyzenin başucunda. Almanların disiplinini biliyorsun. Hastanede cep telefonu kullandırmıyorlar.
Peki teyzemin hastalığı ne? Tedavisi ne kadar sürecek?
Sen şimdilik bunları kafana takma.
Peki hocam, bir şey daha sormak istiyorum kızmazsanız. Bakın, annem beni küçüklüğümden beri kimseye emanet etmezdi. Ama size hemen gözü kapalı bir şekilde emanet edebildi. Annemi nereden tanıyorsunuz?
Annenle biz çok eskiden beri arkadaşız. Ağrı'dan tanışıyoruz.
Babamla da arkadaş mıydınız?
Denizciğim biliyorsun bugün Pelin'in doğum günü. Şimdi eve geçelim ve hazırlığa başlayalım. Bunları sonra konuşuruz, olur mu?
Ama...
Lütfen. Şimdi eve gidiyoruz, sen hazırlığını yapıyorsun. Akşama gençler eğleniyorsunuz.
Hocam ben katılmasam, hediye de almadım zaten, kimseyi tanımıyorum.
İyi ya, bu akşam tanışacaksın. Hediye kısmını da sakın düşünme.
Hocam ben hemen insanlarla kaynaşamam.
Pelin'le Özgür'le tanışıyorsun zaten. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Pelin ve Özgür'le iyi arkadaş olman benim için çok önemli. Beni kırmayacaksın değil mi?
Hayır hocam.
İyi, öyleyse düş önüme.
Meryem Hanım. Alo. Acil durum arabasını hemen üç yüz dört numaralı odaya getirin. Bahri Hoca'ya da hemen haber verin.
Denizciğim, e, istiyorsan bir yere uğrayalım, Pelin'e bir şeyler alalım, tamam mı?
Olur.
Efendim? Ne diyorsun? Hemen geliyorum.
Hocam ne oldu? Yüzünüz bembeyaz oldu.
Bir hastam rahatsızlanmış Deniz. Benim hemen servise geri dönmem lazım. Sen eve git, tamam?